Selamlar arkadaşlar. Garanti Bankası halka arz nasıl alınır onu anlatacağım. Öncelikle ebebek halka arz izahnamesine bakalım. Ebebek Mağazacılık AŞ talep toplanıyor. 29-1 Eylül tarihleri arasında saat 9.17 46,5 fiyatla eşit dağıtım. Fonun kullanım yeri %55 yurt içi, yurt dışı mağazalaşma ve online kanal yatırımları. Dağıtılacak pay miktarı 500 bin katılım sağlanırsa 38 lot, 1.8 milyon katılım sağlanırsa 11 lot, 2 milyon katılım gerçekleşirse 9 lot, 418 TL. Finansal tablo 2022 karı 4,5 milyar, 2023 3. dönem karı 1.8 milyar. Halka arz büyüklüğü 1.8 milyar. T1 T2 kullanılamaz. Başvuru yerleri çoğu banka katılıyor. Şirket hakkında detaylı bilgiyi halka arz takviminden inceleyebilirsiniz. Ebebek halka arz talebinde bulunacağız. İşlemler yazan yere geliyoruz. Yatırımlar, halka arz, hisse senedi halka arz, kesin talep. Ebebek, lütfen kesin talep işlemi yapmak istediğiniz firmayı seçin. Seçtik. Kesin talep diyoruz. Giriş. Seçtiğim yatırım hesabım üzerinden ödemenin gerçekleşmesini istiyorum. Devam. 46,5 fiyatla minimum adete dokunmuyoruz. Şimdi talep edeceğimiz adeti yazacağız. 46,5 liradan 11 adet isteyeceğiz. 511,5 ediyor. 11 adet yazıyoruz ve devam diyoruz. Ebebek kesin talep adeti 11, minimum adet 1, 46,5 liradan 511,5. Yukarıdaki beyannameyi okudum, onaylıyorum ve işlemimiz tamamlandı. Şimdi tekrar işlemler yazan yere geliyoruz. Yatırımlar, halka arz. Şimdi talebimize bakacağız. Talebimiz gerçekleşmiş mi? Talebinizi iptal edip düzeltebilirsiniz de. Biz talep detay dediğimizde verdiğimiz talebi görebiliyoruz. Kesin talep iptal derseniz iptal edebilirsiniz. Tekrar düzeltip alabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.